Sırf sizin için bu özetleri çekiyor.
Ah! Bu yıl bana dar geldi, pontulun bacakları bize sebep olan yıkılsın ocaklar. İki koyun bir kuzu, yayılır düzü düzü, kaynana siteminden kurtar Allah'ım bir. E kaynana kaynana, düştün kötü ayna, vermedi sevdiğim mi, kocayasın kayna, vermedi sevdiğim mi, ula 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 ula.
Hoppa! Nasıl kaynanaymış amına koyayım.
Esiyeden beriye vardı keşe boğazı, şu keşe bu şanı çok çekiliyor, şu keşe bu şanı çok çekiliyor nazı.
Kemençeci mi? Hesapla.
Aşağı!
Nereli Cengiz?
Nere?
Dereli. Dereli.
Dereli. O nere?
Dereli.
Ha, onu görsünler.